Welcome to E A Sports live coverage of this international friendly. Today it's Turkey against Czech Republic.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Türkiye Çek Cumhuriyeti maçını oynayacağız.
The game, of course, under floodlights this evening.
Yani bugün milli maç var saat yirmi bir kırk beşte.
So let's go straight to the ground. Your commentators, Clive Tyldesley and Andy Townsend.
Onun için ben de milli maç, maç, milli maç için bir maç yapmak istedim.
Every international match is important, even these uh, so-called friendlies.
Toparlayamadım.
Playing for your country is a, it's an honour, and it's an honour for each and every one of these players.
Evet, kolay bir maç olmayacak biliyoruz. Çek Cumhuriyeti çok güçlü. Biz de yeni toparlanmaya çalışıyoruz. Şu anda özellikle milli takım futbolcular hep böyle taraftara çağrı yaptılar. Yani güzel bir hava yakalamaya çalışıyoruz. İnşallah faydalı olur. İlk havayı yani burada farklı ilk inşallah bu maçta görürüz.
Czech Republic get this match underway.
Ama kolay bir maç olmayacak. O çok belli. Bu arada Türkiye ile ilk defa oynuyorum. Bu ara, bir de e, World Class'ta oynuyorum.
Hübschman.
Kolay bir maç olmayacak ama elimizden geleni yapacağız tabii.
Great defending, that's him all over.
Hemen tabii bastırdı Çek Cumhuriyeti. Ara ara susabilirim maça odaklanabilmek için.
Darida. Using it well. Oh!
Çok erken bir gol geldi.
They're off to a flyer here!
Hiç beklenmedik. Çok erken bir gol.
This game, this one, but the Czech Republic are ahead. Darida. Right. Pass and move, pass and move. It's the way they play.
Şimdi toparlanmamız gerek.
Thomas Rosicky. Lafata needs to be strong on the ball. Hübschman. It's a foul. No more than that. No need to book him at this stage. Mehmet Topal. Turan.
Yani Burak yani direkt değiştirmek istiyorum.
Throw has been given Turkey's way.
Yani kadrolarla hiçbir değişiklik yapmadım.
Turan.
Aynen neyse onunla oynuyorum da. Yani herhalde bazı durumlar için değişiklik yapmam gerekebilir.
Emre. Showed good anticipation to win the ball. Right. He's got a chance. Ooh,
Ya bunun girmesi lazımdı ya. Bu kadar güzel şutun girmesi lazımdı.
Can't be too critical of players missing chances because you'll want them to keep on getting those situations.
Tekrarını da izleyemedik. Biraz acele ettim. Ya bu atak bu kadar hızlı yok olmamalı ya.
Mehmet Topal. Got it out of harm's way.
Çok tehlikeli geldik ama
Ball was out. It'll be a throw into Turkey.
sonuçlandıramadık. Hızlı bir gol bulursak çıkış yakalayabiliriz.
Turan. Now Emre. Arda. He's got men up with him here. Reiteral.
İyi pres sonuç getirebilir.
Caner. Emre. Having a go! No shooting space there. They've got a corner.
Çok tehlikeli oldu yine.
Can they equalise?
Bu baskıyı sürdürmeliyiz. Haydi Arda. Yine çok kötü yok olan bir atak.
Arda.
Ya o tarafa doğru koşup hemen vazgeçiyor yani neden? Pas atınca.
Reiteral.
Topu attırmamam gerek. Evet, gol.
Oh! And it's all square again.
Emre'den geldi. <laughs> Nereye koşacağını bilemedim.
Quick fire finishing. I thought he'd take a touch, but he didn't need one.
Beraberlik golü geldi. Çok güzel.
Goalkeeper, no chance with that one, Clive. He just hit it so quickly.
What a, a second look, Andy. Here you go.
There was no danger of him missing that one.
Bu moralle hemen ikinci golü bulmaya çalışalım.
It's a goal that put Turkey back on terms. This could go either way. Darida. The defence is being pulled about one way and then the other.
Bu arada ikinci yarı daha fazla
Up the wing. Chance here.
sabredemeyebilirim Burak Yılmaz'a.
Disappointing cross. Didn't really stretch the defence.
Ben de Galatasaraylıyım ama <laughs> bu aralar Burak pek formda değil, bu bir gerçek.
So that's out for a throw. Darida. Reiteral. The two of them combining. He's got men either side here. Hübschman. Lafata. Mehmet Topal.
O topun geçmesini çok isterdim.
This is Rosicky.
Yani göbekten geçmek bu takımı çok zor.
Darida.
Something on here. There are men in the middle. Looking to make some progress down the wing. Right, Hübschman.
Yani pres yapmaya çalışıyorum ama
Gives it and gets it back. Lafata. Did well there, but it's one thing winning the ball now.
kesinlikle hataya yer yok.
Can he use it? What a chance! Oh! That's not going to trouble the keeper. Barely reached it.
O kadar yanlış bir hareket <laughs> yaptım ki ikinci golü kaçırdığım için şu an çok pişmanım ama yenilerini yakalayacağız bu atakların, ben buna eminim.
Ömer Toprak. Emre. Burak Yılmaz. Selçuk.
Neden bir penaltı olmasın diye baktık ama
You saw that developing, didn't he?
ya bu topu ona indirmemesi gerek yani bana kalırsa.
Stopped the attack at source. Well won. He's looking around him for support now. Burak Yılmaz.
Biraz daha topa basmalıyım yani, havadan toplar.
The ball played down the wing.
Burak çok yalnız çünkü.
It's out. There was a deflection on the way. Throwing, take it instantly, trying to catch them off guard.
Her videoda hatırlatıyorum arkadaşlar. Yakında yeni web sitesi gelecek. Ee, onunla birlikte tüm videolara ağırlık vereceğiz.
Nice idea. Wasn't about letting pass, was he?
Şu an böyle ufak tefek videolar atmaya çalışıyorum.
He's not short of options here. Chance maybe.
Hani seri videolar yok. Sadece ufak tefek istenilirse video atıyorum.
They were under siege there. There was real danger, but the defence survived it, got it away.
Web sitesiyle birlikte bayağı yani iyi bir şekilde gelmeyi planlıyoruz ekip olarak.
Darida. Here's Rosicky.
Çok tehlikeli.
Has a swing at it. His shot was well wide of the goal there.
With the game so perfectly balanced, Clive, if you get a great chance, you've got to take it, but we're still level here.
Caner. Turan.
Ya bu kadar <laughs> Arda bu ya.
Right.
Hani şey değil ki.
Darida.
Neler oluyor orada yani anlamaya çalışıyorum.
Nice football. Now Emre. Selçuk. Turan. Referee has uh, told the fourth official the uh, added time we're going to get.
Ne oldu burada hiçbir fikrim yok yani.
Caner. It's a patient build-up. Selçuk. Arda. Good delivery.
Evet Burak.
Defender had to react.
Senin üstüne düşeni orada yapman gerekti yani.
Turan.
Arda. Caner. Maybe a chance. Some save, dive across to keep it out.
Ya evet, bunun girmesi lazımdı.
Going to be a corner to Turkey. What can they make of it?
Çek gerçekten çok iyi ya. Evet Burak bu sefer olmalı. Prese burada devam edelim.
That's half time. Plenty for the two managers to take in. Wouldn't be surprised to see changes for the second half.
İlk yarıyı berabere bitirmeye başardık.
Two evenly matched sides, Clive, means uh, a very tight match, and uh, neither side really able to break through.
Burak Yılmaz'a şans vermeli miyim hala düşünüyorum. Biraz daha devam edelim.
It's Turkey who get us underway for this second half. Uh, a game that's still too close to call.
Yani son yaptığı kafa vuruşu falan biraz etkiledi beni.
Emre. Emre. Looking to give some width to their play. Good defending that, alive to the possibilities there. Good position here.
Hayır hayır hayır.
Oh!
<laughs>
Oh, no! It was crying out for a good finish.
Kesinlikle Kaan abi yani.
They could have got in front.
Olmaması gereken.
Or he won't need reminding that that's a great chance. What a chance that is to give his team the lead.
Arda. Referee has given the throw in to Turkey. Not hanging about with the throw, were they? Turan. Foul.
Faulü inşallah ona vermedi yani. Evet, faul benim. <laughs> Emre gerçekten çok inandırıcı.
And not surprisingly, the referee does take out the yellow card for that challenge.
Kavga etmeye gitti.
We all do it, Clive. I've done it myself. We all allow ourselves to get drawn into silly, unnecessary tackles.
Deneyelim mi? Deneyelim, ne olur? Yani denenebilir bir şey. Caner bir de belki vurabilir. Evet, deneyelim.
Oh, keeper's made a good save. It wasn't a bad free kick, was it?
Falso vurduk.
Burak Yilmaz.
Ya
Alert play there, had to make the interception. Hübschman.
yok artık. Tamam. <laughs> Burak Yılmaz'ın nasıl oldu bence. Kesinlikle Mevlüt'e bir şans vermem lazım.
Reiteral. Trying to harass and hustle him here. Darida.
Evet, pres pres pres. Daha güçlü pres.
Hübschman. Thomas Rosicky. There's nothing wrong with the idea there, but it was a difficult ball to play. Gets it away. Darida. He can get the ball in if he wants. He can't keep it in. They just wouldn't allow him time or space.
Evet, bu kez sonuç verdi. Hemen topu alalım.
Good defending. There's some tired legs out there now. Bit of extra energy may just do the trick, win the game. That's the reason for the change. Smart piece of defending. Could have been dangerous there.
Nasıl ya?
Important to retain possession.
Güzel Semih. Korner olmaması iyi olurdu ama
Last touch came off an opponent. It is a Czech Republic corner. The uh, manager's making a substitution, hoping to find a way towards goalwards.
uzun oyuncuları fazla, biraz tehlikeli kornerler dediğim anda vurdular kafayı.
Marvellous save. I've no idea how he held on to it. Gürkan. Oh, that's what you call a tackle.
Ya bazen çok ağır kalıyoruz ya, ben anlayamadım. Bakar mısın şuraya, kimse müdahale etmiyor ya.
Vydra.
Ben koşamıyorum. O kadar <laughs> zorluyorum ki.
Darida.
Koşmaları için lütfen koşun falan diyeceğim ya. Mümkün değil ya. Bir futbolcudan daha hızlı koşamayız biz onlara.
Thomas Rosicky. Jaroslav Plašil.
Kesinlikle Semih sensin yani.
Hits the defender.
Başkası değil.
Emre. Mehmet Topal.
<laughs> Yani bu kadar komik
Plašil.
paslaşmalar bizde. Of. Pozisyonu kurtarmam lazım.
Selçuk.
Ya buna faul olması lazım ama buna. Ya Semih sen harikasın ya.
Here's Rosicky.
Çek Cumhuriyeti inanılmaz pas kesiyor ya.
Right
Ben biraz Arda'nın kanadına yüklenmeye başlayayım herhalde.
Sibo. Jaroslav Plašil. Good effort!
Hayır yani.
And the goalkeeper will take those all day long.
Evet.
Selçuk. Mehmet Topal. Defender read that well. They were getting pushed back there.
Hala ben yani milli takımın nasıl oynadığını çözemedim ama.
Right Toral.
Evet.
Defender barely offered a challenge there.
Ya bu. <laughs>
No resistance. Looks a good one. Cross has got to be better than that. Easily away. There's a certain telepathy between those two. It's Plašil. Shooting chance. So near to uh, moving into the lead in this match.
Evet, mükemmel bir şut.
Well, he does have a yellow card against his name. You can understand the substitution. Darida. Vydra. Here's Rosicky. Can he get to it? That's well collected by the keeper. Given a foul.
Yani hocam şimdi ben bunları bir hızlı oynayayım diyeceğim ama şurada bir futbolcu olsun. Yok.
Now, how much added time is there going to be? The board is up, and it's five minutes. Caner. Turan. Here's a chance. Cross is comfortably collected by Cech.
Çek böyle topları bırakmıyor tabii. Beraberliğe yatıyor olamazsın herhalde Çin.
Jiracek. Here's Rosicky.
Son dakikalarda ultra atağa geçtim. İnşallah bu ultra atak bize gol olarak geri dönmez de.
Jostling for possession, determined defending.
ninety minutes and no winner.
Son hatada değerlendiremedik. Evet arkadaşlar, milli maç, e, bizim oynadığımız maçta bir bir berabere bitti.
Two teams that have proved a match for one another. Either side could have won it. Neither has.
Umarız kazanırız. Böyle sonuçlanmaz. Ama beraberlikte yine de iyi sonuç. Keşke bu gol olsaydı bu pozisyon. Çok iyi pozisyondu. Şimdilik, şimdilik Play Ofis'ten arkadaşlar hepiniz hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Emre.
Kanalı takip etmeyi unutmayın. Bay bay.